Aşağıda bir basketbol takımındaki 3 oyuncunun bir maçta kullandıkları serbest atış sayıları ve bu atışlardan takımlarına kazandırdıkları sayılar ile ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Sabahattin toplam 11 serbest atış kullanmıştır. Volkan 15 serbest atışın 12 sayı kazandırmıştır. Kullandığı serbest atışlarda sayı kazandırma yüzdesi en yüksek olan Volkan'dır. Şimdi bakın, Volkan 15 atıştan 12 tanesini sayı yapmış. Ben bunu yüzdeye çevirmek için bakın tabanı 15 yapmam gerekiyor. Yani pardon, paydayı 15 100 yapmam gerekiyor. Nasıl yaparım? Bakın bir 3'e böleyim önce şunların ikisini. Üstü 3'e böldüm 4 kaldı. 15'i 3'e böldüm 5 kaldı. Şimdi bunu 20 ile genişletirsem 20 kere 4 ne yapar arkadaşlar? 80. 20 çarpı 5 100. Bakın %80'i Volkan %80 kazandırmış. Bakın kazanma yüzdesi en çok olan Volkan'dır. O zaman ben şimdi Sabahattin'in kaçını en fazla ne kadar kazandırdığını bulabilirim. Soruda ne istemiş? Bir önce ona bakalım. En az serbest atışı atan Burhan kullanmıştır. En az serbest atışı Burhan kullanmış. Verilen bilgilere göre Burhan'ın kullandığı serbest atışların takımına en çok kaç sayı kazandırmıştır? Şimdi öncelikle o zaman ben bir Sabahattin'i bulayım. 11'in %80'ini kazandırmış. En fazla %80'ini kazandırmış olması lazım. Bakın %80. Şu sıfırla şu sıfırı silsem 11 çarpı 8 88. Bakın 10'da 88 8,8. 8,8 sayı kazandırmıştır diyebiliriz. Ama bu bir Volkan'la birebir aynı olur. O yüzden bunu azaltıyorum. Ne olacak? 8, hani tam sayı olarak aldığımda Sabahattin 8 sayı kazandırmış olur. Burhan için ne diyeceğiz arkadaşlar? Peki Burhan hani 8'den küçük en büyük sayı ne demiş? En çok kaç sayı kazandırmıştır Burhan? 8'den küçük en büyük sayı 7'dir. O yüzden Burhan 7 sayı kazandırmıştır. Cevabım Adana olur.